Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi PUBG'nin başlamasını bekliyoruz. PUBG başladı, gireyim diyecektim. PUBG başladı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Godzilla ve Kong filmi yakında gelecek. Ve onun için PUBG güncelleme yaptı. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Neyse o şimdi büyük ihtimalle bir güncelleme yaptılar. O güncellemeyi ben size göstereceğim. Hadi o PUBG açıl. Açıl açıl açıl. Ben açılırsa beraber vereyim. Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Şuradan ben iki kere moda girmiştim. Şimdi giriyoruz. Sesi de açarım. Ben alt yazısı için Türkçe olarak okuyacağım. Ay, telefon düştü. Neyse. Aç aç aç. Biraz sesi açacağım. Sesi çok iyi gider. Hadi. Açılıyor, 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 açılacak, açılacak, açılacak. Hadi açıl. Neyse arkadaşlar, açılırsa haber. Arkadaşlar hala açılmadı ama beraber bekleyelim istedim. Ya çünkü güncelleme çok iyi. Yani beraber görürüz. Ben iki kere başladım. Sesi aç, aç abi.
Attention to all passengers, we are about to arrive at our destination.
Tüm yolcular dikkat. Varış noktamızı uğraşmak üzereyiz.
We thank the Inhuman Labs and Adventurers for providing us intel about this area.
Bu bölge hakkında bilgi sağladığına Çin Huna Enstitüsü Macera teşekkür ederiz.
Fingers crossed that we can track down Godzilla and complete the mission successfully.
Godzilla'ya göre bir enerji tespit etmişler arkadaşlar.
Hold on, the energy detection device is responding. Maybe our mission will end sooner than we expected.
Belki görevlisi bekledi çok daha kısa sürecek.
Eyes at 1 o'clock. A large energy source has been detected.
Enerji takip edeceğiz. Onun yakına görünüyor. Aa, geliyor. Mega Godzilla geliyor.
Prepare to observe it up close.
Bu büyük bir enerji tespit edildi. Onun yakın.
Wait!
O ne güzel bir o ters giden bir şey var gibi görünüyor.
Look ahead. Something is wrong.
Oo!
The carrier is under attack.
Önümüzdeki gemi saldırı, demir atın ve bekleyin.
Drop the
Beklemede kalın.
Oh God. It can't be Godzilla.
Uy! Umarım çekebilmişim, nereye attı?
What on earth is that?
Aman tanrım, sağ tarafında bir şey var. Işın attı, ışın attı, ışın attı. Çık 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 çık. <laughs> Işın attı. Aha, o da geliyor.
It's coming our way!
Bize doğru geliyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Attention passengers.
Dikkat edin askerler, dikkat edin diyor.
Emergency safety measures have been activated.
Çok kısa.
Soldiers, report to your stations.
Rapor ver asker, rapor verin diyor.
I repeat, to your stations.
Nerede? Aha, önümüzde, önümüzde, önümüzde.
It's on the right side!
Sağ tarafta saldırıyor. Bu arada büyük ihtimalle yaş sınırlaması yapacağım ben. Selamun.
Mecha Godzilla!
Bu Godzilla değil. Kırmızı kurt, siper alın.
Code Red! Take cover!
Ben siper almayacağım. Sıraya çıkar.
Permission required to deploy anti-ballistic Permission granted.
Füze atın diyor herhalde.
Weapons activated.
Dur. Ver abi, ver abi.
Permission required.
Gel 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 gel. Apex mi? Apex mi yaptın lan seni? He?
Take up arms and prepare for battle.
Silahlar kuşları savaş alsın oğlum beyler diyor.
Watch out for those drones.
Gel buraya Mega Godzilla, alsın içine içine.
Down to the perimeter of their attack.
Aha geldi bizimki.
Pay attention to the trajectory of missiles and avoid their target destination.
Al sana. Bak bak. Dur dur dur. Şu Apex'leri, araçları yok etmemiz gerekiyor. Bunlar bize saldırıyor ama boş ver bunlara.
They're coming again.
Saldırın. Lan bir tek ben saldırıyorum.
Şu Apex'in ağaçlarına vurun. Bir saniye gittim ben. Lan yanıyorum. Yanıyorum, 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 yanıyorum.
Focus on where it glitters.
Patlar. Kafasına ağzının içine atacağım bakın. İyiydi. Atamadım altının içine. Zayıf noktası göründü. Atamadım lan.
Hold on. Keep shooting.
Sen zayıf. Lan. Mahvetti lan bu. Yeter lan. Yeter. Tekrar as ağacına.
The carrier's engine has failed.
Hadi bakalım Mega Godzilla.
Soldiers, evacuation of our
Hadi. Apex seni üretti. Hadi bakalım. Dikkat et şimdi bize saldıracak. Aa, gittim ben. Yandım lan. Yandım yandım. Bu kritik hasardı. Tarihe edilmesi gerekiyor geminin. Lan sinematik istiyoruz. Helikoptere karşılaşsın onu. Bekle öyle kalın diyor. Pardon hemen binmesi diyor. Çok heyecanlı. Ne oldu?
Okay?
Herkes iyi mi? Kemerse bağlı henüz tehlike bitmedi. Oy. Nerede ha? Ha sen bu musun? Bismillah. Bir dakika. Bir dakika. Bize ışın gösterisi yapacak. Godzilla geldi. Sen bize mi saldırırsın? Bu Godzilla o bizi kurtarıyor mu? Çığlık attılar.
Another beam?
Bir ışından mı?
Unbelievable.
İnanılmaz. Hala hayattayız. Bu Kong.
Kong!
Kong mu?
Godzilla and Kong
Godzilla ve Kong bizi kurtardı. Adamsın lan sen.
Drawn by that heap of metal?
Onlara çünkü bu devasa metal yığını mı? Onlar için bu devasa yığını. Gel buraya sen Godzilla abi bize mi saldırdın lan? Kong abi bize mi saldırırsın? Apex'in araçları bir durun siz de he.
That's how you do it!
İşte böyle çok iyi güzel. Kong kafasına at şu baltayı. Kafasına balta atsa zaten bu iş biter de atmıyor niyeyse. Aa olamaz olamaz Kong. Kong. O Godzilla sen kimsin dedi. Bravo Godzilla.
Guys, even though
Pekala bu Leaks biraz konuş. Anlamadım ama neyse. Böyle bir fırsata karşı çıkamaz. Al sana. Al senin kafana kafana. Godzilla sıksak ne olur? Bir şey olmuyor. Ne oldu lan ha? Ağzına ağzına ye şunu. Al A de. Dikkat et. Matrix. Helikopteri kim kullanıyor be? Matrix misin işte sen? Godzilla'yı görüyoruz. Mega Godzilla'yı görüyoruz şu anda.
Hey,
Hey sen iyi misin? İyiyim ben, iyiyim iyiyim.
technology of this aircraft
Bu helikopteri kim yaptıysa çok sağlam yapmış diyor.
Wonder who came up.
Gel buraya lan Godzilla aşağı veriyorum ben. Lan nerede Mega Godzilla? Lan siz Apex doğumlularısınız. Biz de adamız lan. Al lan kafana kafana ye. Lan siz de he. Ne bağırdır sen de ya. Yok ya, yok olacaksın şimdi. Hala bağırıyor. Apex'tik. <gasps>
Kong takes a
Kong yine hayatımızı, Kong yine bizim hayatımızı kurtarır da ben Kong'a ateş ettim.
All right.
Kong nerede Kong? Özür dileyim be. Ya kendimden utandım, Kong'a ateş ettim. Işık gösterisi. Işık gösterisi.
I'm speechless.
Bunu çekmem gerekiyor. Alın lan.
Pay attention to the body of Mechagodzilla.
Kırmızı yerlere vur diyor ona.
The spot that emits the red beam is its weakness.
Zayıf bölgesiymiş. Oy. Godzilla abi biz Mega Godzilla işini bitiriyor. Biz de yardım ediyoruz. Şu an 5000 puanımız oldu.
Now's the time.
Tam zamanı, zamanı ateş et. Ateş ediyoruz zaten komutanım. Hadi al.
Good job.
Alsına alsına alsına, bravo, böyle devam et.
Continue the great work.
Ona göğsünü ateş edeceğim lan. Kong abi bitti, Godzilla abi bitti ve sataştın lan sen. Alsına alsına ve gitti be.
Bullseye. Mecha Godzilla.
Tam bir savaş, Mega Godzilla zayıfladı. Oha Kong. Kong sen misin bana şekil yapan dedi. Olamaz. Kong abimiz uçmayı öğrendi ama yere çakıldı. Aa bak bak, bu film hatırladınız mı? Bak fragman sahnesinde şey. Şimdi roket atacak ve Godzilla zıplaya zıplaya koşacak. Bu fragmanında vardı. Bak bak bak. Ben burayı isterim. Burası çok iyi. Oha lan. Lan gerçekten böyle var mıdır? Al sana dedi. Ne bağırıyorsun? Aha yandık televizyon. Yandık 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 yandık. Kong. Sen misin benim abime şekil yapan dedi. Mesela buna da gömdü bir tane yumruk. Ona nasıl koydular gerçek. Godzilla şey yaptı. Barsa şans etti. Diye doğrayacağım seni şimdi dedi. Ve hakikaten de doğradı ama. Mega Godzilla size emanet. Gitti. Aa. Aa bak Godzilla gidiyor. Ana Godzilla gitti. Kong ve Godzilla ama Mega Godzilla kapıştılar ya. Birbirine kapıştılar.
All right, guys.
PK Ahmet'e gitmek zamanı tamamen barışçı ve barışçı.
Time to leave. That was totally a I hope that the info we collected is useful.
Ne oldu lan sözcü, biz ne yaşadık ya?
Otherwise, it might be shit.
Var ya çok iyiydi. Tekrar çok isterim de dakikamız olacak. Neyse biz de o zamana kadar görevlerimizi alırız. Abi çok iyiydi ya. Kong Kuru Kafa Adası filmin şeyi bu. İstemeyen varsa istesin. Çok iyiydi bu film. Çok iyiydi ya bunlar. Ama 10.000'i geçemedim ya. 10.000'i geçmek istiyorum. Toplam 8.000 rekorum var. Şuradaki görevleri almak isterim.
Şunları alayım, bunları almayayım. Almamışım. Şunu da alayım. DP alacağım. Bunu da aldım. Evet, dur dur. He, hatırladım şimdi. Arkadaşlar premium sandık açacağız şimdi. İki tane premium sandığım var. Premium sandıklarım nerede benim? Heh, burada. Premium sandık kuponu. Kullan. Ve dur dur dur. Benim ne istediğime bir bakalım. Burada ne varmış? Buralarda ne var ne var? Bak bunu isterim. Bunu da isterim. Bunu isterim de vermeyecek ama. Hadi bakalım. Açıyorum. Gözlerimi kapattım. Gözümü kapattım. Gözüm kapalı şu anda. Belki göremiyorsunuz ama benim gözüm kapalı. Ne geldi? Ah be. Yeniden dene. Bir tane daha bu sefer bakacağım. Bu ne ya? Sen nesin ya? Öf, dur dur arkadaşlar, bir kere bana bir şey çıkmıştı, onu göstereyim. Dur, nerede o? Dur, bu diğer. Diğer. Sen hiç değilsin. Ha, bana bu çıktı arkadaşlar burada. Kutup avcısı başlıymış adı. La parçalama. Giy şunu. Az kalsın yanlışlıkla parçalayacaktım. Bir saat süresi kalmış. Size göstereyim. Arkadaşlar devam süresi kalmadı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıda bildirim basabilirsiniz. Yani görüşürüz ve bay bay. Bana yorum yazmayı da unutmayın ha.